Herkese merhaba arkadaşlar. Testokul'un kazanım testi soru çözümlerine kaldığımız yerden devam edelim. Kazanım testi 8'de kalmıştık. Birinci soruyla başlıyorum. 2x eksi 7 küçüktür 11 eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır? Şimdi burada eksi 7'yi karşıya atıp aynı denklem çözer gibi çözüyorum arkadaşlar. 2x küçüktür. Eksi 7'yi artı 7 diye attığımız için burası 18 yapacaktır. Her iki tarafı artı 2'ye böldüğümüz için eşitsizlik yön falan değiştirmeyecek. Yani x küçüktür 18 2'ye bölersek 9 geldi. X 9'dan küçükse bunun alabileceği, x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri de 8 olacağı için doğru cevabım Bursa'dır. İkinci soru. 3 eksi x küçüktür 16 olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi ben bu 3'ü karşıya atarsam burada eksi x kalacaktır. O da küçüktür. 13 oldu. Burası eksi 3 diye geçtiği için 13 kaldı. Sonrasında arkadaşlar ben burayı eksi x'i bu eşitsizliği yani bir de eksiyle çarparsam, hatta eksi 1 ile çarparsam şöyle oldu. Bakın eksi ile eksi çarptığım için burası artı x ama eşitsizliği yön değiştirmeyi unutmamalıyız. Küçüktür ne yaptık? Büyüktür yaptık. Eksi 1 ile de 13'ü çarptığımızda burası eksi 13 olacaktır. X'in eksi 13'ten büyük olduğunu söylüyoruz. Yani x büyüktür eksi 13 çıktı. O zaman eksi 13'ten büyükse bunun alabileceği ilk sayı eksi 12, eksi 11 büyük dediği için eksi 13'ten daha büyük sayılar eksi 12, eksi 11, eksi 10. Bu artı sonsuza kadar gider arkadaşlar. X'in alabileceği bizden ne istiyor? En küçük tam sayı değerini istediği için o zaman en küçüğü de eksi 12 olacaktır. Doğru cevabım Edirne'dir. Üçüncü soru. 3x eksi 2 büyük eşittir 2 çarpı x artı 1 eşitsizliğinin çözüm kümesinin sayı doğrusunda gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bu 2'yi buraya dağıtmamız gerekiyor. O zaman 3x eksi 2 büyük eşittir. Bu 2'yi dağıttığımda 2x artı 2 geldi. 2x'i sol tarafa, eksi 2'yi de sağ tarafa attığımızda eksi 2x diye geldiği için buradan 3x'ten de çıkartırsam x kalacaktır. O da büyük eşittir. Eksi 2'yi de karşıya attığımız için burada da 4 kaldı. X büyük eşittir 4 dediğinden dolayı x 4 olabilir. Yani 4 de dahildir arkadaşlar. O zaman 4'ten daha büyük 5, 6, 7, 8 diye sonsuza kadar gideceği için 4'ten başlaması gerekiyor. Seçeneklere baktığımda bu 0, bu da 0'dan başlamış, alamam. 4'ten daha büyük sayılar işaretlemişler. Yani şu kırmızıyla işaretlenen yerlere bakmamız lazım. Bakın burada da yine 4'ten başlıyor ama burada 4 dahil olmadığı için bunu eleriz. Bu 4'ten daha küçük sayılar, hatta 4'ü bile almamış. 3 almış, 2, 1. Biz neyi almalıyız? 5, 6, hatta 4, 5, 6, 7 gibi sayıları işaretlemeyiz. O yüzden 4'ten artı sonsuza kadar işaretlenen seçenek hangisidir? O da C şıkkıdır arkadaşlar.
Evet, şimdi dördüncü soruyla devam ediyorum. Şöyle biraz daha yakınlaştırsak sanırım iyi olacak. Az bir şey, evet. İstanbul'da hizmet verecek olan iki taksi uygulamasının müşterilerine dağıttığı el ilanları aşağıda gösterilmiştir. Taksim, taksi, metre. Açılış ücreti 10 TL. Her bir kilometre için açılış ücretine 2 TL eklenir. Yani sen 10 TL açılış ücretini verdikten sonra 1 kilometre gidersen 2 TL. Mesela 3 kilometre yol giderseniz ödeyeceğiniz tutar 16 TL olur. Yani ben 3 çarpı 2'den 6 TL yol ücreti, 10 TL'de açılış ücreti olduğu için burada 16 TL ödemiş oluyorum. Taksimetrede ise, yani diğerinde başka bir takside, bu Taksim, bu da taksimetre. Açılış ücreti 15 TL'dir. İstanbul'un istediğiniz hangi noktasına giderseniz gidin ödeyeceğiniz tutar 40 TL artı açılış ücreti olur. Şimdi o zaman bak burada 1 kilometre de gitsen, 3 kilometre de gitsen 40 TL veriyorsun. İstersen 300 kilometre git, yine 40 TL veriyorsun. O zaman bu mu daha karlı, bu mu daha karlı? Bir bakalım soru bizden ne istiyor? Taner Bey gideceği mesafe için Taksim, Taksim yani uygulamasını seçmesinin daha ekonomik olacağını fark etmiştir. Buna göre Taner Bey'in gideceği mesafenin kilometre türünden tam sayı değeri en çok kaç olabilir? X olabilir diyelim en çok. O zaman ben Taksim M ile gidersem 10 TL açılış ücreti verirsem artı x kilometre gidersem her kilometre içinde 2 TL ödeyeceğimiz için 2 çarpı x ödeyeceğim toplam tutardır arkadaşlar. Bir de ben eğer taksimetreyi kullanırsam kaç kilometre gittiğimin zaten bir önemi yok. Açılış ücretim 15 TL idi. Açılış ücreti 15 artı 40 TL'de gideceğim ne kadar olursa olsun gideceğim mesafe fark etmeksizin 40 TL ödüyorsam 40 buradan 15 buradan toplamda 55 TL ödemem gerekirdi. Ama diyor ki bak, Taner Bey'in gideceği mesafenin kilometre türünden tam sayı değeri en çok kaç olabilir? Burada Taksim M uygulamasının seçmesinin daha ekonomik, yani daha ucuz olduğunu söylüyorsa demek ki burada ödediği tutar buradaki ödediği fiyattan daha küçük olmalıdır. Eşit bile olamaz arkadaşlar. Eşit olursa zaten ikisi ekonomiklik açısından kıyaslanamayacaktır. Şimdi ben bu 10'u karşıya atarsam 2x küçüktür 45 oldu. Her iki tarafı bir de 2'ye böldüğümüzde sadeleştirdim. X küçüktür 45'te de 2, yani 45'in yarısını aldığımızda 22,5 gelecektir. O zaman burada Taner Bey'in tam sayı olarak gidebileceği kilometre en fazla 22 olacağı için doğru cevabım Denizli olacaktır.
Evet. 5. soruyla bu testi de bitirelim hemen. Ayşe'nin yaşadığı sokağın bir kısmı aşağıda gösterilmiştir. Okul, ev, eczane. Ayşe'nin evi okul ile eczane arasında ve eczaneye daha yakındır. Yani okul, eczane burada, okul burada, ev de arasında ama ev eczaneye daha yakınmış. Ev ile eczane arası 2A artı 50 metre. Ev ile eczane arası burası 2A artı 50 metreymiş. Okul ile ev arası, ev ile okul arası da 4A eksi 80 metreymiş. Yani buradan buraya kadar olan uzaklıkta 4 çarpı A eksi 80 metre olarak verilmiş. Buna göre okul ile eczane arasındaki uzaklık tam sayı olarak en az kaç metredir? Yani benden okulla eczane arasındaki uzaklığı soruyorlar. O zaman bunların ikisini ne yapmalıyım? Toplamalıyım. 4A buradan 2A da buradan topladığımızda burası 6A gelecektir. Eksi 80 ile de artı 50'yi topladığımızda buradan da arkadaşlar eksi 30 geldi. Yani okul ile eczane arası. Okul ile eczane arası mesafe 4A eksi 30 çıktı. Peki ben burada A'ya ne kadar büyük değer verirsem o kadar büyük, ne kadar küçük değer verirsem o kadar küçük bir değer bulurum. Okul ile eczane arasındaki uzaklık tam sayı olarak en az kaç metredir dediği için A'ya da en küçük değeri vermem lazım. Ama peki bu A'yı nereden bulacağım? Bak, okulla ev arası daha büyüktü. Ev ile eczane arası daha kısaydı. Burası daha uzun, burası daha kısa. O zaman bu sayı bu sayıdan daha büyüktür dersin. Yani 4A eksi 80 büyük olmalıdır 2A artı 50'den. O zaman bunları bir çözelim. 2A'yı karşıya attım, 2A kaldı. Eksi 80'i karşıya attım, 130 yapar. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde A sayısı da buradan 65 geldi arkadaşlar. Şimdi A sayısı 65 ama ben bu ifadeyi nasıl elde edebilirim? 6 çarpı A eksi 30 olduğu için ben bunu önce bir 6 ile genişletirsem, şurayı 6 ile genişletirsem üst tarafa yazayım. Burada yer, hatta şuraya yazalım. 6A 6 çarpı A 6 ile de 65'i çarparsak 6 kere 60 zaten 360. 6 kere 5 de 30. 390 oldu arkadaşlar. Bir de her taraftan kaç çıkartmamız gerekiyor? 30. O zaman buradan da 30 çıkartıyorum. Aynı şekilde buradan da 30 çıkartıyorum. 6 çarpı A eksi 30 büyük olmalıdır. 390'dan zaten 30'u çıkarttığımızda 360 kaldı. O zaman bu ifadenin alabileceği en küçük değerde 360'tan sonra kim geldi? 361 olabilir. O zaman okul ile eczane arası en az 361 metre olabilir. Doğru cevabım A şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, bu kazanım testini de bitirdik. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Kanala abone falan geç onları söylemeyeceğim. Bu testin, yani fasikül testin 4. testin tamamını, 4. fasikülün tamamını çözeceğim arkadaşlar. Tüm kazanım testlerini ve uygulama testlerini hepsini, en sondaki konu analiz testi hepsini çözeceğim. Burada çok çok önemli konularımız var. Eşitsizlik, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar. Bunların hepsini birlikte çözeceğiz. Eğer 12. sınıfa geldiğinde TYT'de iyi bir başarı elde etmek istiyorsan bu konulara çok sıkı çalışman gerekiyor. Evet, diğer testte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.